أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Hocam bize öyle bir sohbet edin ki bir başkasına bunu sormayalım. Cennete nasıl gidilir? Cehennemde nasıl sakınılır?
Ee, İbn Mesud'dan gelen hadis-i şerifte diyor ki Allah Resulü bize cehenneme götürecek her şeyi açıkladı.
Sakındıracak.
Cehenneme gitmekten alıkoyacak her şeyi açıkladı. Cennete götürecek her şeyi de açıkladı diyor. Bu gösteriyor ki cennetin yolu da açık, cehennemin yolu da açık. Sadece bu ikisinin tavsifinde bir şey var. Cennetin etrafı zorluklarla, engebelerle kuşatılmıştır. Yani imtihanlarla, denemelerle gidiyorsun.
Evet.
Ee, kolayca nail olmuyorsun. Cehennemin yolu kolaylıklarla bezenmiştir. Çok kolay. Cennetin yolu ise bazı zorluklarla, engebelerle donatılmıştır. Neden? <clears throat> Tamamen beleşten elde ettim dememen için. Çünkü dünyada cehennemi, cenneti hak edebilecek hiçbir ameli, yani hak ettim, bileğimin kuvvetiyle, gücüyle aldım diyebileceğim bir amelin yoktur. Ömrün boyu takva üzere, itaat üzere geçirsen bile senin o yaptıkların cennette sana ihsan edilecek. Bırak onları, dünyada sana verilen nimetleri dahi hak edebilecek karşılıkta değildir.
Açıyorsun böyle ses çıkarıyor.
Allah Resulü'nün de hadis-i şerifte dediği gibi Allah'ın fadlıyla, ihsanıyla biz onlara sahip oluruz.
Kendi kendine
Ama senin gayretin, çilen, engebeleri aşmaya çalışman bunu kolaylaştırır. Bazen bu gibi sorular Allah Resulüne e, birkaç kelimeden oluşmuş cümlelerle sorulduğu için Allah Resulü'nün cevabı da birkaç kelimeden oluşmuş cümlelerle oluşuyor şimdi. Söylüyor cennete girmenin yollarını. Diyor ki hiçbir kimse cennete giremez. La yedhulu ahadukumul cennete hatta yu'min. Ha, sizden hiçbiriniz cennete giremez ta ki iman etmedikçe. Sizden hiçbiriniz de iman etmiş olmaz ta ki birbirinizi sevmedikçe. Ve birbirinizi seveceğiniz bir amel söyleyeyim mi diyor.
Selamünaleyküm.
Öfşü's selame beynekum. Selamı aranızda yayın. Ve tekra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıdığına da tanımadığına da selam vermektir diyor. Şimdi selam sevgiyi yayıyor. Sevgi imanı gündeme getiriyor. İman da cennete girmeyi kolaylaştırıyor. Sizden hiçbiriniz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılamazsınız. Ondan sonra birbirinizi seveceğiniz bir amel söyleyeyim mi diyor. Aranızda selamı yayın diyor. Tanıdığınıza da tanımadığınıza da. Çünkü birileri selamı yayın sözünü eğer böyle bir talik konulmasaydı sadece tanıdığın, bildiğin insanlara selam vermenin üzerinde yoğunlaşırdı. Ama tanısan da tanımasan da selam verilmesi gerekiyor. Ve bu arada sevgiyi pekiştiriyor. Şimdi eğer tek soru tek cevap şeklinde, yani tek bir soru sorulmuş, buna da tek bir cevap almışsa herhalde Allah Resulü soruyu soranı da biliyordu. Verdiği cevabın da nedenle anlaşılacağını biliyordu. Bazen e, verdiği cevap soru tipinde birkaç kelimeden oluşan cümle ise cevap da böyle olur ama karşıdaki insanı düşünmeye sevk ediyor. Tabii ki iman etmeden kimse cennete giremez. İman bir genel mi?
Değil mi?
İmanın yetmiş küsur şubesi var mı?
Bak.
O şubelere temas etmiyor.
Orada İslam'la iman aynı zamanda kaplamak
O, bak şimdi imanın genel olarak şubelerini ele almıyor. O şubeden bir tanesini alıyor.
Selam vermiş sadece.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ve siz de diyor birbirinizi sevmedikçe iman edemezsiniz diyor.
Sevmeyi. Sevmeyi.
Bu biraz daha hususileşiyor. Bu sefer kendin için neyi seviyorsan kardeşin için de onu sevmedikçe iman etmiş olmazsın diyor. Bunu bunun için alabilirsin. Akabinde de size öyle bir amel öğreteyim mi? Onu yaptığınızda diyor birbirinizi seversiniz diyor. Ve sevdiğinizde iman etmiş olursunuz. İman etmekle de cennete girmeyi elde ediyorsunuz. Bu anlaşıldı. Şimdi ta başına dönelim. Selam derken benim istediğim kişiye selam mı?
Hayır.
Selam doğrudan doğruya karşılaşıldığında selam verme mi? Veyahut birisine selam vermeyi e, vermek için bahane mi aramadır? Yoksa vermemek için mi bahane arama? Sahabe iki ağacı, iki tane sahabe giderken aralarına şöyle ağaç geç, gelsin, ayrılırlar ve tekrar karşılaştıklarında birbirlerine selam verirlerdi diyor.
Tekrar karşılaştıklarında birbirlerine selam verirlerdi. Bakıyorsun selamı kullanıyor şimdi. Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh'ı sapan taşıyla av yapan birisini görünce sakın bunu yapma. Bu diyor kafa patlatır, göz çıkartır diyor. Adamı bir daha sapan taşıyla av yaparken görünce sana bir daha selam vermeyeceğim diyor. Selamı neye kullanıyor?
Caydırıcı.
Bak şimdi ama bizim ortamımızda selam verip vermemenin caydırıcı güç olarak kullanıldığı mı mevzu bahis? Çünkü o zaman da o ortamda selam mevzu bahis olduğu zaman bu kadar sahabenin önemini anlamış bir toplulukta sana bir daha selam vermeyeceğim dediğinde bu ona hakaret kabul edilirdi.
İster ver ister ver.
Selamın yaptırımının önemi.
Tabi onun altyapısı oturmuş.
Onu yitirmişiz.
Ne demek bu diye adam ondan dönerdi ama bizde birisine bozulsan sana bir daha selam vermeyeceğim diye senin selamına ihtiyacım vardı deriz. Çeker gideriz. O zaman selam bizde bir yaptırım güç olarak kullanılmıyor. Kişi istediğine selam veriyor, sevdiğine selam veriyor ama istemediğine vermiyor.
Bir de şurada hocam bir şey soralım.
Hah, bunu şimdi, bunu şimdi müsbetlikte gündeme değil, menfiliğinde bile bu selamı gündeme getirsen, ne yapıyor şimdi işine geldiği şekliyle?
Gayrimüslim olanlara verilir mi?
Bu, bu insanlara diyor selam verilmez diyor. Bu insanlar diyor bidatla uğraşmıştır diyor. Selamı kesmemiz lazım. Bana şöyle etti, bana böyle dedi, selam verilmez diyor. Ama selamı şimdi müsbetliğine getirdiğin zaman İslam'la hiç alakası olmayan, bunu derslerde e, bazı sebeplere binaen zikrettiğim olurdu. Hiç İslam'la alakası olmadığı halde bir iş yerine yakın bir yerde geçerken gelirken ona selam verdiğinde inan aradaki muhabbeti sevgiyi oluşturuyor. Şimdi inanan birisine selamı kesmen seni ondan, sevgiden, imandan, cennetten ne kadar uzaklaştırdığını düşünmen gerekir değil mi?
Sen hafif şöyle.
Hiç İslam'la alakası olmayan birisine selam verdiğinde arada bir sevgi, muhabbet ve yakınlık oluşuyor. Senden bu sefer dinlemeye başlıyor bir şeyleri, almaya başlıyor. O zaman burada kullanılması gereken malzeme nedir? İslam kardeşliğinin harcı selamdır. Düşün, selam belki insanın insana infakta, ihsanda, hediyede bulunabileceği en kısıtlı ortamda verebileceği, söyleyebileceği en güzel söz budur. Dilenciye bile bir şeyin yokken, onu savarken en azından kötü söyleme, güzel söz söyle diyor. Selam bunların en güzeli oluyor. Ve en hoşu oluyor. Bence daha önceki sohbetlerde de münasebetine binaen hepimizin cennete nasıl gireriz sorusunun cevabını soran da dahil inan hepimiz çok güzel biliyoruz.
Bilmediğimiz şeyi sormuyoruz biz.
Evet. Tekrar olsun diyor.
Şimdi Allah Resulü gelip adama diyor ki her kimin annesi babası veyahut ikisinden birisi yanında yaşlandığı halde daha hala cennete giremediyse onun burnu yerde sürtülsün diyor. Ne anlama geliyor?
Şuraya çıkarıversin.
Anne babaya bakmanı gerektiğini, itaat etmeni gerektiğini,
Şimdi bunun tutup da hocam cennete nasıl gireriz?
Resul çık yukarıya.
Cennete girmek için ne gibi ameller işle, işlememiz gerekir diye sorması gerekmiyor.
Resul.
Hatta annesi babası hayatta olan bir arkadaşa benim geçen birine dediğim gibi daha hala cennete giremedim mi dedim.
Şöyle alabilirsin. Tamam tamam gelsin gelsin.
Çünkü anası var yanında. Babası vardır yanında ve ikisi birden vardır. Annesi babası yanında yaşlandığı halde daha hala cennete giremeyenin burnu yerde sürtülsün diyor.
daha hala cennete giremeyenin. Yani o zaman mefhumu nasıl anlaşılması gerekiyor hocam?
İşte şimdi annem baban hayattaysa, ikisinden birisi senin yanındaysa senin cennete girmende en büyük kolaylık odur.
Daha hala.
Şimdi bunu düşündüğünde ne yapıyorsun? Cennet anaların ayakları altında diyor. Annenin babanın duası nebilerin ümmetine olan duası gibi müstecaptır diyor. Yani annem baban senin için orada var ya, devamlı dua eden günahsız bir ağızdır.
Hocam
Bırak annenin babanın günahsız bir ağız olmasını, bir Müslüman bile başka bir Müslümanın gıyabında dua ettiği zaman o onun için temiz bir ağız olarak dua ediyor.
özür dilerim hocam. Bu söylediklerim mecaz değil.
Anne önce dediklerimi anlamaya çalışın. Ha.
Uyandıracak, dikkat et.
Ondan sonra annenin babanın burada artık tarifini bile yapmada zorlanırsın. Hayatta olmaları senin için büyük bir nimet. Ama biz tutup da bütün bunların yanında daha hala bu meselelerin edebiyatını yaparsak, biz şimdi sair topluluklar gibi insanlara, arkadaşlara yani bilgi yüklemesi, şöyle anlatayım. Şarj olmuş bir bateriye tekrar onu şarj etmek için fişe sokarsan fayda mı verir, zarar mı?
Zarar verir.
Bizim şu anki bilgimiz var ya, cennete rahatlıkla girmeye yeter.
İş.
Ama biz bunun edebiyatına yöneldik şimdi. Anlık duygulandırarak, anlık hisle hislendirerek ya dersi dinleyin ya susuzluğunuzu giderin.
Şimdi zannedersem e, Cafer kelimeye takıldı hocam.
Evet, kelime takım orada bir mecaz var mı demek istedim hocam.
Ne için?
Cennet anaların ayağı altına belki burnu yere.
Hiç de bir mecaz yok.
Yok mu hocam?
Ha, e, mecaz olsaydı çok soru getirirdi. Her kadın, her ana kadın mıdır?
Kadındır. Yok değildir.
Abu Said hocam.
Neden cennet kadınların ayakları altında demiyor da anaların diyor?
Her ana
Neden karının ayağının altında demiyordu, anayın diyor?
İşte kadınların demiyor da anaların diyor. Her kadın, her ana kadındır ama her kadın ana değildir.
Şöyle genel olarak İslam'da mecaz var mıdır hocam?
Anası babası daha hala hayatta olduğu halde düşünün. Anneye babaya üf bile demenin yasaklandığı bir ortamda Allah kendi hakkından sonra anne baba hakkını gündeme getiriyor.
Tefsirde vardır. Bir sıfat sıfatla
Doğru mu? Kaldı ki bunu sohbeti sizde de yapıldı İzmir'de Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna olan nasihatta.
Bir o.
Kendi... Uf. Evet ben susuyorum.
Lokman Aleyhisselam'ın kendi oğluna yapmış olduğu nasihat edin hocam.
Hı.
Kaldı ki
Allah kendi hukukundan sonra hemen sıraya koyduğu ilk hukuk ana baba hukukudur. Ha, bunu, bunda şimdi e, Hüseyin'in sorduğu soru. Benim cevabımdaki taktikte ne anladınız? Allah Resulüne böyle bir soru sorulduğunda o toplumdaki noksanlık, e, noksanlığı, imandan cüz olan hemen o noksanlık ele alınırdı.
O anki görünen.
Teferruatı değil.
Evet.
İman etmeden, hiçbiriniz iman etmeden cennete giremezsiniz diyor. İmanın yetmiş küsur şubesini değil, o şubeden birini ele alıyor. O da neyi, onu da neye dayandırıyor? Selam. Veyahut kendisi için neyi seviyorsa insanın kardeşi için de onu sevmedikçe. Veyahut Müslümanın kardeşi üzerindeki hakkını koyuyor. Öyle mi? Ha, peki kardeşini sevmedikçe sözünden çıkarabileceği manalar ne Hüseyin? Kardeş ve sevmedikçe. Burada sevgi mi asıl, kardeşlik mi önce?
Kardeşlik.
Kardeşlik asıl. Neden Cafer? Cafer?
Sevmediğin şeyler olabilir.
Kardeşin olmadan sevip sevmeme sebebi olma olamaz.
Onu.
Önce kardeşlik olacak. Doğru mu Gazi?
Evet hocam.
Peki kardeş olmanın usulünü kim koymuş?
Evet hocam.
Allah.
Peygamber Aleyhisselam.
Ben senden gıcık kapıyorum, kardeşim değilsin diyebilir miyim?
Diyemezsin, kurtulamazsın yani kardeş.
Evet.
Der misin?
Diyebilir. Fıtri olarak.
Hayır. Sorunun cevabı.
Desen de kurtulamazsın yani kardeşliğimizden.
Bak şimdi ben senin tipinden hoşlanmıyorum. Gıcık bir tipsin. O zaman kardeşliği oluşturan esas ne? Cafer.
bana mı söylüyorsun? Sevgi esas hocam.
Cafer'den başka Cafer var mı?
Sevgi hocam.
Ha?
Sevgi.
Hayır.
Allah
Esas Allah'a iman etti, Allah'ın söylediklerine itaat etmek hocam.
Yıldıray?
Allah için sevmek.
Ha. Necmi? Hayır.
Kardeşliği oluşturan Allah. O bize kardeş kılmış.
Koyduğu asıl ne?
Müslümanlık.
Müslümanlık çok dağınık bir kelime olur.
Hocam Allah'ın emretmesi değil mi burada esas?
Ha. Ne hocam?
Ha?
Ne?
Senin bunu bildiğinden çok eminim.
Estağfurullah.
Tabii siz beni belki tanıyamadınız bu şeye kadar ama <laughs> ben sizi teker teker tanıdım.
Öyle mi hocam?
Ne hocam? Nedir o zaman söyleyin.
Tevhid.
E dendi hocam.
Kim dendi?
Necmi dedi.
Ben hiçbir şey duymadım.
O zaman duymadım
Hocam
Sevgi dedin sen.
deseydin hocam hayır olmadı.
Tevhid.
Ben tevhidi duymadım.
Tevhid.
Aa, istediği kadar olsun.
hocam melekler ve kamera kaydediyor.
Futbol, futbol hakemine istediği kadar dışarıdan müdahale edilsin, o gördüğünü hükmeder.
Kim arıyor? He canım.
Sizin sürekli dediğiniz gibi tevhidin hakkı yani hocam.
Yok. Aleykümselam ve rahmetullah.
Çünkü tevhid varsa kardeşlik var.
Hocam niye birebir tevhidin diyor? Mesela Allah'a iman etmek dediğimiz zaman olmuyor da İslam dedim olmuyor tevhid.
Mesela Hüseyin İslam dedi. İslam dedi.
Niye yani?
Dedi.
Yani bunlar
Hakikaten İslam kelimesini biz anlayıp tatbik edenler olsaydık Hüseyin'in verdiği cevabı yeterli görürdüm. Ama biz artık o İslam'ın içine tevhidi koymuyoruz. İslam dağıtılmış bir anlamda herkes Müslümanım diyor. Tevhid ehli olmadığı halde. Tevhidi korunmuşsa İslam vardır. İman korunmadan İslam'ın olması bir anlam taşımıyor. Hucurat suresindeki ayeti az önce sizin sorunuza binaen anlattım. Tevhid varsa kardeşlik vardır. Hiçbir şekilde tevhidi, kardeşliği, tevhidin dışında zedeleyecek hiçbir unsur yoktur. Var mıdır? Gelsin Hüseyin.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Hüseyin gelsin. Selahattin şuna bir çay koyar musun?
Ara sorular almıyoruz. Abi. Ara sorular almıyoruz.
Alırım. Alırım. Adam gibi sorduysa alırım. Ki ben de Akif'i adam görüyorum.
Allah razı olsun.
O zaman sor abi.
Hemen yanakları gevşiyor.
Hüseyin hocam da geldi.
Sor sor.
Heh, öyle koyuvereyim.
Hocam selam derken
Boşlukta sor.
Yok, şimdi şunda duralım. O hadisi aldık şimdi. Ee, kardeşliğe dayandırdık. Sizden biriniz iman etmedikçe cennete giremez. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılamazsınız. Kardeşliğe bina ettik şimdi.
Evet.
Öyle mi? Ha, kardeşlikle imanı bir araya koyduğumuzda, yani kardeşlikle sevgiyi, e, önce kardeşlik önemli dendi.
Ev beleş.
Çünkü kardeşlik olmadan sevgi olmaz. Kardeşliğin olması için de tevhidin gündeme gelmesi gerekir dedik. O zaman tevhid, tevhidin zedelenmesinin dışında, yani Allah göstermesin şirk bulaşması dışında bu kardeşliği zedeleyecek hiçbir unsur yoktur. Hiçbir şey onu zedelemeye yetmez. Benim e, Gazi'yi sevmemem, tipinden gıcık kapmam sebep gösterilemez.
Anlaşıldı mı? Eğer tevhid ehli ise, bir sorun yoksa bu kardeşlik esası vardır. O zaman tevhidin hatırı için her şeye göz yumulur. Ee, daha önceki derslerde de dediğimiz gibi Allah tevhidin hatırını her şeyin önüne koyuyor mu?
Evet.
Çünkü dünya dolusu günahla da gelse kul, kulum bana dünya dolusu günahla da gelse ben onu dünya dolusu mağfiretle karşılarım.
Evet. Şirk dışında.
Bir adam bize şimdi tevhidle gelse de bana karşı dünya dolusu kusur olsa,
Toplayıver abi.
ha Hüseyin,
O sandalye arızalı.
Dışlarız.
bir adam bana dünya dolusu günahla da gelse, o adamda tevhid varsa nasıl karşılarım?
Evet. Dışlarız.
Kardeşim de.
Çünkü selamın hatırı kalmadığı gibi tevhidin hatırı da kalmamış.
Doğru mu?
Yani vaka olarak demek istedim.
Hayır.
Yanlış.
Doğru mu?
Yanlış.
Bakın bir tevhid
Yanlış.
Yanlış.
dersi yapıyoruz, gırgır geçmiyoruz.
Yanlış hocam.
Gırgır geçmiyorum hocam.
Tevhidin hatırı olan
Evet.
Vaka olarak doğru.
Hayır. Ben vakadan bahsetmiyorum. Yaptığımız bu. İslam'daki olması gereken bu. Eğer birisi bana dünya dolusu günahla da gelse, o adamda tevhid varsa ben de dünya dolusu müsamaha ile karşılarım. Çünkü benim onu affetmeye şeyim yok. Bana karşı işlediği günahlara karşı ben ona, onu e, e, suçlara karşı, hatalara karşı ben onu bağışlayabilirim, müsamahakar davranırım. Allah da bunu böyle yapıyor. Herhalde bizim izzeti nefsimiz, gururumuz Allah'ınkinden haşa daha öne geçmez. O tevhidin hatırı için her şeyi şöyle bir bırakıyor. Dünya dolusu mağfiretle karşılıyor. Bu tevhidi anlayanların işidir. Bence bizim şu anki bulunduğumuz konum bu işlerin edebiyatını yapmak değil artık. Bu anladığımız şeyleri ne kadar hayatımızda uyguluyoruz.
O safhaya geçtik mi diyorsunuz?
Ee, geçmedik, noksan da geçmeye çalışalım diyoruz işte. Yani işin edebiyatı değil, işin uygulaması gündeme gelmeli. Ha, bu bende de olabilir. Bir başkasında da olabilir, bir başkasında da olabilir. Bunu birbirimize hatırlatarak, birbirimizi uyararak bunu ancak böyle elde edebiliriz. Ha, ben şimdi ne kadar müsamahakar davranıyorsam birisine, ben de ona karşı bir hata yaptığımda o kadar, o da o kadar müsamahakar davranmalı. Ya bu adam bunu bana yaptı da ben bundan onu sakınacağım. İzana getirir değil mi? Hakikaten sana zulmeden birisine inanın sen durmadan bu denli müsamahakar davran, o bile gelip pişman olacaktır bir gün. Olur. Ha, belki on senede yirmi senede de olabilir. Ama olur. Olmasa ne olur?
Senin tevhidin hatırı için onu müsamahayla karşılaman Allah katında ne kadar değerli biliyor musun? Hiç kimsenin görmediği gizli gizli günahlarınla onun huzuruna çıktığında o da seni tevhidin hatırı için bağışlayacaktır.
Bunlar da bunun içerisine giremiyor. Selam vermeyene selam vermek, gelmeyene gitmek, vermeyene vermek.
Şimdi az önce izahı anlatırken e, Hüseyin'eydi herhalde, e, temeli kurdum.
Bunlar da bu tevhidin altına giriyor mu hocam?
Ondan sonra buna sebep olan bunu içeri bunu e, geçerli kılan, geçersiz kılan diye tuttuk, kardeşlik dedik, bütün her şeyi bahsettik. Kardeşin senin üzerinde bir hakkı var. Ölürken bile senin de bir hakkı var. Öldükten sonra da sende bir hakkı var.
Evet.
Tabii o, senin de onun üzerinde bir hakkın var. Onun da senin üzerinde, bu tek taraflı değildir hiçbir zaman. Ama birisi abi ise, baba ise çocuğun üzerinde hakkın var diye mi gündeme getirir bunu? Çocuğu öğretmekle önce yükümlü olduğunu mu gündeme getirir? Çocuğu eğitmedeki yükümlülüğünü öne tutama, önde tutmadıysa baba olarak hakkım var diye zırvalayamaz.
Evet, çocuğun baba özellikle hakkı bu o zaman hocam.
Şimdi ilk anda çocuğun baba üzerindeki hakkı geçerli. Baba o çocuğa hidayet veremez. Ama çocuğu eğitir. Yapması gerektiğini yapmışsa o vazifesini yerine getirmiştir. Ondan sonra her halükarda baba çocuğun günahları için illa ona beddua etmez. Onun bağışlanmasını, Allah'ın hidayet vermesini temenni eder. Doğru mu? Bir abi de şimdi bu, bu konumdadır. Ha, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar özek kemiğinden yaratılmıştır. Doğrultmaya çalışırsanız,
Kırılır.
öyle bırakırsanız ne yapın diyor?
Yamuk olur.
Nazik davranın.
Siz onlara devamlı iyi davranın. Ne anlama geliyor bu?
Bu şeyler
Doğrultmaya çalışma, kırarsın. Öyle de bırakma, devamlı nasihat et. Abi de böyledir. Öğretmen de böyledir. Şimdi diyelim ki benim konumumdaki birini düşünün. Benim size devamlı darılıp küsmem ne anlama gelir?
Çok kötü anlama gelir.
En basiti böyle ne anlama gelir Necmi?
sen bana küsene.
Ya şuraya bak, kocaman adam.
Yanınızda hatırının olduğu anlamına geliyor.
Anadolu'yla ifadesi çok kaba da kayda aldığı için demeyeceğim onu. Başka bir ortamda derim.
Kapat kapat.
Yok, kapatma. Ha, ne derler? Bak bu da çocuklaşmış derler değil mi?
Kelime öğrenelim.
Bunun büyük öğretmen olması gerekirken yaptığı tavra bak derler. Öğretmensen eğer talebenle bir münakaşaya girdiysen bu senin ayıbın. Talebenin değil. Talebe şunu etti bunu etti. Boş ver onu. Sen abisin ya.
Ya da git sen de onun safına gir. Onun safında dur. Anne baba çocuğuna darılmaz. Hiçbir zaman darılmaz. En azından en son silahını kullanır, ona dua eder.
Beddua.
Etmez.
Ediyorlar.
Kızgınlığında belki ağzından o kelime çıkar.
Yetmiyor mu hocam?
Değil, yüreği sızlar, bunu yapmaz.
Yani anneyle beddua
Akıllı bir anne baba bunu yapmaz. Kızgınlığından çıkar. Herkesin kızgınlık anında bir söyleyeceği söz olabilir. Ama Allah Resulü buna haddi koymuş, üç günden fazla dargın duramaz Müslümandır. Düşür, bu kadınların dersinde geçti. Karı kocanın birbirine muamelesi öncelikle hangi nitelikle başlamalı dersiniz?
Saygı.
Hayır. Onlar karı koca olmadan evvel o onun Müslüman kardeşiydi.
İbrahim Aleyhisselam söylediği kelime mi?
Ha?
İbrahim Aleyhisselam hanımın söylediği kelime mi yani?
Hayır, onu demek istemedim. Karı koca birbirine karı koca olarak hak aramaktan öte. Önce bunlar birbirlerinin Müslüman kardeşiydiler. Kardeşinin hukukunu koruma zorunda. Bak, karımın hukukunu koruyacağım sözü belki pek gündeme gelmez ama kardeşlik hukuku gündeme gelir.